Dostlarım, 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 herkese selamlar. Haftayı açan video için bugün birazcık geç kaldım. Evde değildim, ekran başına da geçemedim. Kusura bakmayın. Kısa, şöyle toparlayıcı bir video atacağım. Bölümleri ayıramayacağım çok da geçe kalmamak için. Bugünlük idarenizi rica edeceğim arkadaşlar. Nasıl bir gündü? Endekse göre kötü bir gün değildi bence. Ayrışmalar yakaladık ama yan taraflarda satışların da olduğu bir gündü yani. Birazcık böyle orta şeker diyeceğimiz bir gün. Kötü demiyorum çünkü endeks de zaten doğru düzgün bir hareket yapmadı. Ona rağmen yine yeşiller gördük. Ama böyle çok iyi diyebileceğimiz bir günde değildi. Orta şeker diyeceğimiz bir gündü arkadaşlar. Endeks 10.862'de bir doji mumla günü kapattı. Üst kırmızı kutu ana direncimiz, oraya kadar devam ederiz diye düşünüyorum. Bu hafta muhtemelen orayla karşılaşacağız zaten. Hisseler tarafında da dalgalı bir gündü yine diyebilirim. Hisselere geçmeden önce Dantes Kulübü'ne dahil olmak için YouTube katılabilirsiniz arkadaşlar. Orada haftada minimum 4 video paylaşımı oluyor. Kısa vade, orta vade, taramalar, birçok içerik var. Aramızda katılabilirsiniz. Finansal danışmanlık ve Price Action eğitim seti için de mail atabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi PSGYO tepede, aslında kırmızıların da oldukça yoğun olduğu bir gün bakarsak. PSGYO 1.94 direncimiz vardı. Tam olarak 1.94'te kapattı. Yarın bence kritik olacak. Yani şu bölge bir kar alma bölgesiydi bence. Yani 2.08'de kırarsa bam bam devam eder tabii ki de. Risklerin artmaya başladığı zamanlar. 1.94 direnç üzerinde kapatırsa iyi. Yarın 2.08 üzerinde de kapatırsa bayağı iyi olur ama yarın mesela pat diye satış yerse de şaşırmayacağım bir dönüm noktasında arkadaşlar PSGYO. Kritik o yüzden. Aselsan devam ediyor. 121.7 123.2 ara direncine yaklaştık böylece. Yarın muhtemelen burayla bir temasımız olur. Geçersek de ana hedef olan 135.8'e doğru gideceğiz. Burası bizim ana hedefimiz de Aselsan'da, hatırlarsanız. Buraya doğru devamlılık var şu an için. Astor cezadan hiç etkilenmeyen bir Astor var. Gerçekten nefis bir kapanış. Katıldaki hedef neredeyse gelmiş. Katılda şöyle %14'lük bir hedefimiz vardı. Neredeyse gelmiş diyebiliriz onun için. Tam böyle ara dirençlerin birinde kapattı ama muhtemelen kutuya kadar gidişatımız olacak. 116.7 artık destek, kutu ise ana direncimiz Astor tarafında sevgili dostlar. Alfas 55 TL. Alfas bugün bir tepki aldı. Haftalık dolar bazlı grafiğinde zaten tepki bekliyorduk. Yeniden yeşil kutunun üzerine attık. Yarın daha güçlü bir tepkiyle bunun devamı gelmeli. Yarın mesela 56.15 çok net kırılmalı. Üstüne de bence koymalıyız. Yani olabiliyorsa şu 59'lara bir atak yarın mükemmel olur Alfas tarafında.
Çünkü artık açığı biraz kapatmamız lazım bence. SDT 207.9, SDT de direncin üzerine attı ama kötü bir mumla attım. O yüzden yarın da iyi bir yeşil mumla bunun perçinlenmesi gerektiğini düşünüyorum 207.4'ün üzerinde. Borusan için güzel bir kapanış 416 TL. Yukarıdaki yine olmasa daha iyi olurdu tabii ki. Yani 430'lara gittiğimiz bir gün çünkü. 416 kapatmak çok da iyi olmadı. Ama 402.75 üzerinde kaldıkça bence yönümüz yukarı arkadaşlar Borusan'da. Ben 200 günlüklerin üzerine atacağımızı da şahsen düşünüyorum ve özellikle dolar bazlı grafiğini çok beğendiğim için yönün yukarı olduğunu düşünüyorum Borusan tarafında. Sasa 4 TL'ye kadar geldi. 3.65'ten beri Sasa'ya devam diyoruz bakın. Bu direnç de yarın aşılırsa, yani 4.03 üzeri kapanış gelirse üst kutu ana hedef olur. 4.40'lara bir %10'luk alan daha açılır Sasa'nın önünde. Sasa güzel bir ritim yakaladı, devam edecek gibi gözüküyor. Gesan 54.70. Gesan'da TL bazlı grafikte kutunun aşılması lazımdı. Dolar bazlı grafikte de 1.55-1.56 dolar üzeri kapanış lazım. Ona haftanın sonuna doğru bakacağım. Şimdilik bir kutu mücadelesine başlayalım. TL bazlı grafikte. Froto 1065. Froto iyi gidiyor gerçekten. Yani şunun 0.618'i 786'sı ne durumda? 0.786 1075'lerde. Yarın için kısa vadede direnç burası olabilir. Ana direnç de zaten şurası bakın. Şurada daha önce çizmiştik. Güzel. İyi ilerliyor Froto. Tüpraş 146 TL. Tüpraş'ta kırılım geldi. Kırılımla devam ediyor. Kanal orta bandına doğru 150 TL'ye doğru bir atak bekliyoruz. Bu atak beklentimiz devam. 150.5 üzeri kapanış lazım. Dolar bazlı grafiğinde ise kutuya geldik. Şimdi bu kritik olacak yarın ve önümüzdeki hafta, ya pardon bu hafta kritik olacak. Yani kutuyu kırabilirsek 4.27 üzeri hafta kapanışı nefis iş olur. Bayağı iyi bir iş olur. Red yersek de yükselen trend desteği 3.55'ler bir geri çekilme görebiliriz. Altınay bugün destekten bir tepki buldu. Daha güçlü bir tepkiyle bunun onaylanması lazım. Yeniden 90 üzerine bir atak bekliyorum ben şahsen Altınay'dan. 85.50 altında kapanış gelmediği müddetçe yukarılara tepki beklentim sürecek. Dinlenmesini artık yavaş yavaş bence bitirmesi lazım. O yüzden bir toparlanma bekliyorum. Tabi tavsiye içermez arkadaşlar. Egeen 10.350. Egeen de güzel gidiyor ama dediğim gibi Ege'nin bu hareketleri yetmez. Daha sert hareket lazım. 11.140'ların üzerinde bu hafta kapanış görmek istiyoruz Ege'nde. Yani 15.172 de kesmez artık. 11.140 üzeri bu hafta kapanış yaparsam Ege'nle anlaşırız. Yeo çok az üzerine koydu.
58.30. Yani 61.20'yi bekliyoruz artık. Yani çok da bir alanımız yok. %5'lik bir yükseliş yapsa 61.20'yi geçiyoruz. YEO'da bu hafta çok net bir şekilde bunu bekliyoruz. Yapmamız lazım artık. Başka bir hedefimiz şu an için yok. Forte 70-60. Forte'de devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde 74 TL direnç, 74-60 direnç. Görüntü güzel. Bu hafta 74-60 üzerinde bir kapanış alabilirsek ki burası iyi bir direnç. 84-70'lere yavaş yavaş göz dikmeye başlarız. Kutu ise destek konumunda. Europower 38.04. Europower'ın görüntüsünü çok beğendim biliyorsunuz ama bir türlü hareket etmiyor. Yani kırılımını yaptı. MA200'ü geçti. 37.18'e geldi. Düşen trendine retest yaptı. Bir zorluyor gerçekten Europower. Ama ben yani sanki burada sabreden dervişin biraz muradına ereceğini düşünüyorum. Sabırla şimdi Europower'ı beklemeye devam ediyorum. Coca-Cola 57.60. Coca-Cola Cuma günü çok iyi bir mum vermişti. Bugün yatay kaldı. Bir anormallik yok. Ya bu hafta muhtemeldir ki 60'ların üzerini görürüz bence Coca-Cola'da. Geri gelirse destek 57 TL, 56.90 civarı. Gülermak da yine yatay bir gün geçirdi. Cuma günü sert bir yükseliş göstermişti. 1.272 üzerine atamadık. Aşağıda 158.6, yukarıda 168.4 şimdilik seviyeler. Görüntünün güzel olduğunu söyleyebilirim ama 158.6 üzerinde kaldıkça bence pozitif bir Gülermak var. Oyak 31.32. Oyak'ta da bir negatiflik görmüyorum. 30.70'in üzerinde kaldıkça Oyak Çimento pozitif arkadaşlar. Yönümüz yukarı, trend sürmeye aday bir görüntüsü var. 30.70 ise destek seviyemiz. CV 18.81. CV'de artık kutunun üzerine atmamız lazım. Yani 19.50 üzeri net kapanışlar görüp yeşil kanalı yukarı kırmaya çalışmamız lazım. Bu olmadıkça maalesef ki satış baskısı yiyoruz CV'de. Kırmızı kutu üzeri kapanışlar bizim toparlayacak yani beklentimiz tamamen o. Tarkim yatay bir gün geçirdi. 388 TL kanal orta bandından red yedik. Tarkim'de önce 400 üzerinde sonra 445 üzerinde kapanışlar lazım. İkisi de bu hafta olmalı diye düşünüyorum. Kontrolde 40 TL üzeri hafta kapanışı beklemeye devam ediyoruz. Düşen trende yaklaşıyor ama hafta kapatmamız lazım burada arkadaşlar. Onun haricinde dikkatli olunmalı. Smart Güneş 38.06. Smart Güneş'ten de tepki beklentim devam ediyor açıkçası. Şuradaki bir yapılanma yukarı kırdı. Buradaki yapılanma yukarı kırdı. Yani bir tane çok güçlü mum vermesi gerekiyor diye düşünüyorum. İnatla vermiyor. Smart'la Europower bence şu an en harekete hazır enerjiler. Bir de Alfa'sı buna dahil etmeliyim. Grafiksel olarak çok oturduklarını düşünüyorum. Tepkilerini bekliyorum. Astor zaten bir trendte. Gesan kontrol Çok beğenmediğim iki enerji GSN Kontrol. YEO da güzel. Europower da güzel. Smart da, Alfas da yani tam tepki noktalarındalar. Sektörel olarak da biraz hareket bekliyorum açıkçası. Pegasus da yine hem sektörün hem kendisini sevdiğim hisselerden birisi. 274.50 üzerinde kaldıkça hedef 293 arkadaşlar. Bu hafta buraya da bence bir kancı atarız gibi gözüküyor. Bugünkü satışla beraber bir bozulma yok. Hatsan biraz geriledi 43.76'da. Burada da bir olumsuzluk olmadığını söyleyebilirim. Birazcık nazlı nazlı gidiyor Hatsan. Bir tane sağlam bir mum verirse rahatlarız. Yani burada 46'lar direnç. Onların üzerine atmamız gerekecek bakın. 46 TL'ler direnç. Onların üzerinde rahatlayacağız. Türk Hava Yolları eksi 1'e yakın bir satış 334 TL. Kutu üzerinde kaldıkça burada yönümüz yukarı, bir problem yok. Türk Hava Yolları'nda. Şöyle göstereyim bakın. Kutuyu kırdık. Yani 330'lar artık destek seviyemiz. 389 ana hedefimiz. Görüntüde bir bozulma yok ama yoruyor mu? Türk Hava Yolları zaten yormadan gitmiyor son zamanlarda. MİA'da 44.20'yi geçmekte gerçekten zorlanıyoruz. Bugün MA200'ü bir kez daha test ettik. Alıcı da bulduk. 44.20 ile MA200 arasında 3 gündür sıkışıyoruz. Ben en azından 44.20'nin kırılmasa bile şu MA200'e bir atak gelebileceğini düşünüyorum MIA'dan. 43 TL altı kapanışlarda biraz güç kaybeder. Trend çizgisine kadar çekilebiliriz 39.70'lere doğru. O yüzden kendimizi biraz yukarı atmalıyız. Burada seviyeler güzel çalışıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Kimtex 19.66. Kimtex hiç alıcı bulamadan geri geldi. 19.35 destek seviyesi, 21 TL direnç seviyesi arkadaşlar Kimtex'te. Burada da görüntü güzel olsa da 21 TL dirençleri çok güçlü. Kanal tepesi de var çünkü orada. Mavi bugün sağlam bir red yedi. 75 TL. 72.95'e onaya gelmek isteyebilir. 80 TL direncini bence görmesi lazım. Mavinin. 72.95 ana destek. Ülker güzel bir satış yedi. Ülker'de böyle bir hareketten korkum vardı. Direnci kırıp gibi gösterip sonrasında aşağı gelme hareketi. Ya 135.4'ten dönerse problem yok ama bunun altında da kapatırsa muhtemel ki 126'lara kadar bir salma görebiliriz arkadaşlar. Ülker tarafında Onur çok satışıyor. Onur biraz hayal kırıklığı. 66.30 retest seviyesi. Buradan tutunup yeniden yukarı dönerse 76-77'nin önü açılır. O yüzden 67, özür diliyorum, 66.30 çok çok önemli bir seviye. Dikkatle takip edilmeli. Birleşim feci bir satış yedi. 16.05 ortalamaların da neredeyse üzerinde kaldı. Destekte de 16.05 desteğinde de kaldı ama sert bir satış oldu. Umarım toparlanır. 16.05'in altında kapanış alırsak çünkü bu kötü olur. O yüzden tutunmamız şart burada. Yarın bir yeşil mum gelmeli. Ve Odin'e zaten artık negatif baktığımızı Sağır Sultan biliyor. Odin son zamanlarda trendini en güzel sürüp en güzel para kazandığımız sitelerden birisi.
Ama masadan kalkmayı da bilmek gerekiyor. Güzel bir ortalamayla kalktık masadan. Şimdi düşüşünü gönül rahatlığıyla seyrediyoruz. Bobin üzerine atmadan Odin negatif. Ortalamalara inerse alım düşünürüm yeniden. Ortalamalara inmeden muhtemelen çok bakmam Odin'e arkadaşlar. Şuralarda bir gözüm var, inşallah gelir diyeceğim. Şimdi elinde olan ayıp olacak ama gelirse bakacağım diyelim. Sonra bugün beğendiğim bazı hisseler var. Birisi Fade. Güzel bir kırılım geldi Fade'de. Gıda hissesi. Ortalamalara kadar bir hareket gelebilir burada. 15.30'lara kadar yaklaşık %3,5-4'lük bir marjı var. Onları geçerse kırmızı kutu ön plana çıkacak Fade'de. Görüntüsünü beğendiğim şirketlerden birisi. Logoyu zaten çok beğeniyorum. Bugün çok da güzel bir hareket yaptım. 127.4 üzerinde kaldıkça bence yönü yukarı olacak arkadaşlar. Vertu yine beğendiğim şirketlerden. Burası bir destek. Desteğin üzerine attı. Ortalamalara kadar bir hareket beni şaşırtmayacak Vertu'da da. Bugün daha iyi kapatabilirdi. Biraz geri geldi. Bahadır Kimya toparlanmaya başladı. Bunu da pozitif okuyorum. Çok daha iyi yerleri gördü ama biraz kötü kapattı. Ama bir toparlanma atağı var. Özellikle böyle 48 üzeri kapanışlarda iyice kendine gelir ve 53'lere doğru başlarız diye tahmin ediyorum. Anadolu Grubu Holding destekte. Bakın hem ortalama hem 334 TL desteği var. Güzel noktada. Çelebi bugün çok toparlanmaya çalıştı ama bir türlü toparlanamadı. Görüntüde bir bozulma yok. Bence yönümüz hala yukarı. Avrupa Kent'in mumu kötüydü bugün. Yarın ne yapacağı bence önemli olacak Avrupa Kent'in. 64.85'in yeniden üzerine atarsak toparlayabiliriz. Lakin yarın da bir kırmızıyla 61.45'lere inersek bu kez tehlikeli olabilir. Dikkat etmek lazım arkadaşlar burada. Marble çok güzel kapatanlardan 12.61 üst dirence doğru gidiyoruz Marble'da 13.69 direncine doğru 12.48 de iyi bir şekilde kırıldı. Ve Tap Gıda yine beğendiğim şirketlerden, o da ufak ufak da olsa üzerine koyarak gidiyor. 183'leri gördük bugün. 180 179 TL kapattık. Önümüz açık burada da arkadaşlar. Sonra Elit 5.60 kapattı. Dirençle mücadelemiz devam ediyor. Mega Metal için çok güzel yorumlar yapmıştık. Çok da güzel çalıştı. Ya bugün açılışta direkt Cuma günü alanlar için çok temiz bir kar bıraktı. Mega Metal sağ olsun. Teşekkür ediyoruz buradan kendisine. Sonrasında yani burada gap kapanabilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Ana hedef bence ortalamalar burada da. Borusan yatırım kırılım sonrası güzel gitti. Biraz iğne bıraktı ama ortalamaların üzerinde kapattı. 2.283 burada hedeftir. Sonrasında bugünlük bu kadar. Grafikte paylaşacağım şimdi. Oha, Patek niye bu kadar kötü kapatmış? Oha dedim, özür dilerim.
Dur bakayım, niye bu kadar kötü kapatmış ya? Çok kötü kapatmış. Bak şu hareket. Burada işte bakın uyanmanız lazım arkadaşlar. Benim elimde olmadığı için çok yakın takip etmemiştim. Bak aşağıda açmış ya. Sonra yukarı gelmiş. Şunu şurada şu iğneyi bıraktığını görünce biraz işkillenmeniz gerekebilirdi. Ya buradan düşüş onayı almış resmen. 91'lere kadar gerilemiş. Küçük zaman dilimlerinde de bunu gösteriyordur muhtemelen. Hatta iki kere gelip almış. İkili tepede yapmış yani aslında orada. Şu hareket biraz tehlikeli. Tık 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 tık. Kötü. Muhtemelen bu bir dakikalıklarda falan düşük market yapısı kırılımı falan da gelmiştir. Gelmiş zaten. Bak şurada. Şuralardan 95'lerden bile bir çıkış şeyi vermiş. Ya da bunun onayından burada blok yapılarının onayı bak satış satış satış. Üf. Bir dakikalıkta bile güzel çalışmış yalnız. Çıkış imkanı vermiş yani. Tabii bu biraz ileri teknik şimdi onu da söyleyeyim yani. Hani kolay da değil tabii bunu tespit etmek. Özellikle seans açıkken. Dostlarım bugünlük bu kadar. İsteklerinizi yazın dediğim gibi bölümleri ayıramadığım için kusura bakmayın. Yarın bir katıl videosu da gelecek. Orada da yeniden detaylı güncellemeler yapacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.